Tarihte nükleer silahlar ilk kez ve sadece Amerika Birleşik Devletleri tarafından 2. Dünya Savaşı'nın son günlerinde iki sefer kullanılmıştı. İlk olay 6 Ağustos 1945 sabahı Küçük Çocuk Kod isimli uranyum tipi silahın Japonya'daki Hiroşima kentine atılmasıyla vuku bulmuştu. 3 gün sonra ise Şişman Adam Kod isimli plütonyum tipi silah yine Amerika Birleşik Devletleri tarafından Japonya'daki Nagasaki kentine atılmıştı. Kullanılan bu silahlar neticesinde çoğu sivil, 150 binden fazla kişi buharlaşarak, yanarak veya aşırı dozda radyasyona maruz kalarak yaşamını yitirmişti. Nükleer bombaların geleneksel patlayıcılara kıyasla insanlar üzerindeki asıl etkisi özdeş fiziksel tahribat mekanizmalarıdır. Ve patlama esnasında atomlar güneşin yüzey sıcaklığından daha yüksek sıcaklıklarda milisaniyeler içinde parçalanır. Amerika Birleşik Devletleri, dünyanın ilk uzay aracı Sputnik 1'i tasarlayan ve uzaya başarılı bir şekilde gönderen Sovyetler Birliği'ne karşı gövde gösterisi yapmak için Ay'a bir nükleer bomba yollamayı planlamıştı. Böylece Ay'da dev bir oyuk açıp tüm dünyaya gözdağı vermiş olacaklardı. Fakat projede çalışan bir fizikçi, Ay'da olası bir nükleer patlamanın sadece küçücük bir krater oluşturacağını ve bu kraterin dünyadan iyi teleskoplarla bile görülemeyeceğini belirtmiş ve proje iptal edilmişti. Bununla beraber Ay'a fırlatılan roketin uçamayıp düşmesi sonucu nükleer bombanın dünyada patlama ihtimali veya Ay'daki nükleer radyasyonun ileride problemler çıkarabilme ihtimali de ABD'nin bu projeden vazgeçmesinde önemli etkenlerdi. Günümüzde yapılan bazı tahminlere göre Ay yüzeyine çıplak gözle görülebilir bir oyuk açabilmek için milyarlarca megatonluk, Ay'ı dünyanın yörüngesinden çıkarabilmek içinse trilyonlarca megatonluk bir güç gereklidir. Buna kıyasla dünya üzerinde şimdiye kadar patlatılmış en etkili nükleer bomba olan 27 tonluk çar bombası sadece 50 megatonluk bir enerji açığa çıkarmıştır. Bu enerji 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan bütün patlayıcıların yaklaşık 10 katı gücündedir. Bunun yanında dünyadaki bütün nükleer silahların oluşturabileceği toplam enerjinin 10.000 megatondan az olduğu düşünülmektedir. Yani sonuç olarak insanoğlunun ay yüzeyine dünyadan çıplak gözle görülebilir bir oyuk açabilecek veya ayı yörüngesinden çıkarabilecek bir gücü kesinlikle yoktur. Ama ay zaten insanoğlunun herhangi bir etkisi olmadan her yıl dünyadan yaklaşık olarak 3,8 cm uzaklaşmakta ve bu nedenle günler her 100 senede 1,